Hayatta yapamayacağım nadir şeylerden bir tanesi de böyle geceleyin mezarlıkta falan takılmak vesaire vesaire.
Yok la. Sahne o, kendimiz yaptık, o yüzden sıkıntı olmuyor.
Geldik arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim, burada falan bir gün falan geçirilmez, ben size söyleyeyim.
Niye? Değil mi? Burada zaten burası biraz bayağı bir zifiri karanlık, baksana ya, ışık ışık yok lan.
Ya <clears throat> aslında şöyle oldu arkadaşlar. Ee, hikaye gibi oldu, tamam mı? Mesela hani var ya bu e, korku filmlerinde. iki üç tane arkadaş geliyor, bir yeri merak ediyor, oraya gidiyorlar işte. Orada da aynı film kopuyor, başlıyor. İşte onun gibi bir şey yapmışlar. <clears throat>
Oğlum
Araştırmaya geliyoruz. Sözde birileri çıkıyor.
baksana lan. Oha. Oğlum bura bayağı lan.
Yeson'un papası teşekkür Allah bela. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ne dedi lan o?
Terbiyesizlik yapma ya.
<laughs> Ne dedi lan?
Sana bereket kardeşim eyvallah.
Şunun içine baksana. O dedikleri olay burada herhalde değil mi?
Aynen. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir olay var. Burada küçük bir kız çocuğunun her gece ağacın üzerinde kendini güvende hissettiği için orada yaşadığını söylüyorlar.
Küçük bir kız çocuğunun her gece orada yaşadığını söylüyorlar.
Ya burası ıssız bir yer. Ben açıkçası
Ya bunu görenler de işte birkaç kişi olmuş da.
Hikaye yok.
Hani tam olarak böyle öğrenmeye geldik. Burada e, söyledikleri gibi ağacın üstünde oturuyor ya da ağacın dibinde oluyor genellikle.
Sesi açayım arkadaşlar.
ya böyle bir şey söyleyeyim, bilen birilerini falan bunlarla mı girseydik ya?
Bakalım bugün.
Hadi girsek çekeceğiz dedik de yani.
Ya bilen birilerine bilen birilerine gerek yok.
Ben inanıyorum çünkü.
Biz zaten gireceğiz. Maksat böyle bakma amaçlı, araştırma amaçlı.
Ses bu kadar arkadaşlar.
Abi bak bir şey söyleyeyim, ben kimden duyduysam burada muhakkak yani o olayı yaşamış.
La oğlum korkmayın ya. Tamam sakin. Ben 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 buradayım. Ben de korkuyorum ama neyse yani.
Yani biriyle gelseydik çok iyi olurdu ya. En azından bu köyden hani tanıyan birileri olsa, bilen birileri olsa ya bodozlama geldik akşamın bir yarısı yani.
O değil de ağa, ağaçların üstünde <laughs> harbi tam böyle oturmalık yer ha. Öyle söylüyorlar ya.
<laughs>
Vallahi altımızı sıçacağız zaten.
İçeri girince bütün her şey başlayacak, şimdi dışarıda olduğumuz için biraz korkmuyoruz aslında da içeri girdiğimizde başlayacak asıl olay.
Oturmalık yer ağaç.
Ya ben şimdi hikayeyi duyduğum için yani.
Şimdi dedikleri yer şu aşağısı mı oldu? Şurası mı acaba?
Bence şu köşe olabilir kanka.
Aa, aa, aa doğru doğru orası galiba.
Herkes bir şey sallıyor.
Girişi bir
<laughs> Belki köşe olabilir. Bu arada bu hikaye gerçek olan bir şey arkadaşlar ha. Şaka maka bir yana da bu hikaye bizim köyün hikayesi. Hikayeyi ben çıkarttım. Hikaye bizim köyün hikayesi. Bir tane kadın var. Mezarlık başında bekleyen birisi. Ağacın üstünde oturuyor. Ondan sonra taşın üstünde namaz kılarken görmüşler. Bir sürü şey olay var.
Köklü ağaç dedikleri yer orası herhalde.
Aynen orası olabilir.
Köklü geniş olabilir.
Abi girmeyin ya.
Şimdi ne yapacağız?
Bir de o değil de yani böyle mezarlıkta falan bir şeye falan basıyorsun böyle ıslak bir şeylere falan, bak bunlar çok tehlikeli şeyler. Ya.
Arkadaşlar dua edin. Bu videoya da Bol like atın.
Ben bu Son, son videomuz da olabilir yani.
<laughs> Ama siz yine de like atın.
Daha bunlar gerçek çarpacağım.
Şaka arkadaşlar.
Girdin mi yani? Tamam sen de izleyelim o zaman bunu ya.
Like'ı bekliyorum abi. Göreceğiz sizin için giriyoruz. Normalde ben hayatta girmem bu saatte.
Kamerayı genişlet geliyorum.
Sizin için bu saatte geldik.
Arkadaşlar geçelim e, Chico'nun yayında izleyelim ya. Madem kapatmamı istemiyorsunuz benim saatim doldu, oraya geçelim bari.
Buraya gireceğiz.
Orada bunun devamını izleriz. Biraz daha izleyelim.
Like'ları atın, beni bekletmeyin ha. Bulurum tek tek. Arkadaşlar şimdi içeriye gireceğiz. Kaç kişiyiz? iki, dört, bir dakika, iki, dört, beş. Aynen kameraman da altı. Şimdi içeri gireceğiz arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Bakalım şu hikaye gerçek mi?
Terledim lan.
Neler göreceğiz içeride, hep beraber göreceğiz bunu.
Sıcak bastı yemin ederim bak.
Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saat bu arada
Aboneyiz.
benimki yanlış, benimki yanlış.
Saati göstersene.
Benimki kaç? İki buçuk. Ama benimki de iki yirmi
Oo, Serkan abinin yargıda attığı bir link attım sana Sezer bu arada.
Tamamdır. Giriyoruz arkadaşlar içeri bakalım. Hadi.
Saat gecenin iki yirmi yedisi.
Ona Chico'dan bakarız.
Bu dünse eğer ben o saatte Buz Diyarı Mini on dördün gelmesini bekliyordum. Danslı dans.
Fury Cenk arkadaşlar. O şu an yayında. Oraya geçip oradan izleyelim.
Arkadaşlar şimdi girdik.
Ben de geçeceğim oraya çünkü.
Bayağı, bayağı da büyük ya. Aşağılara kadar gidiyor. Şuralar tam böyle zifiri karanlık. Oralara bakacağız. Adam, adamın söylediğine göre hep burada görülmüş o kişi.
Bir de bir de mesela şey diyorlar. Köpek köpek sesi değil mi? Mesela
O şey biliyor musun lan Gökhan? Fikret. Fikret.
<laughs>
e, mezar taşlarındaki isimleri okumak unutkanlık yapıyormuş falan.
<laughs>
Biraz oldu ha. Çıktı ses.
Eh.
Biliyor muydunuz bunu? Bilirsiniz, duymuşsunuzdur elbet.
Ne o?
Okuma falan derler gittiğinde yani. Benim de hep okuyasım gelirdi var ya.
Saçmalama ne ya?
Geçeceğim yayıncının adı Fury Cenk. Şu an yayında büyük ihtimalle.
Böyle hani okuma dedikçe okuyasım gelirdi.
Biz daha girmedik.
Bakıyorum.
Bu yayından sonra namaza başlayacağım.
Oğlum oğlum sanki.
<laughs>
Bak ağaçtan geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Ağaçların üzerinden ses geliyor gerçekten.
Direkt linkini atıyorum chat'e.
Ama her ağaçtan geliyor yalnız.
Bak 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 bak.
İncir ağacıysa sıkıntı. İncir ağacı sıkıntılı.
Buradan aşağı iniş oğlum.
Kanka.
Şuradan aşağı inmemiz gerekiyor çünkü.
Ben, bak bence şu taraf. Çünkü dedi ki girişten giriyorsun direkt onun çapraz aşağısı.
Aynen soldan gidelim.
Tam böyle tam böyle karanlık orada. Bak şu taraf.
Oğlum oradan bir şey geçiyor lan. O ne? Hani?
O ne?
Şu aşağı
O ne olak?
Kedi herhalde.
Köpek mi o?
Kedi herhalde ya.
Namık Ekin. Tamam, bakarız ona çık. Free Cenk arkadaşlar. Free Cenk yazarak bulabilirsiniz. Mesela şöyle bir bakalım. Hı. Bak. Free Cenk. Namık Ekin. Tamam, şöyle göstereyim arkadaşlar.
Azerbaycan'dan selam, aleykümselam Fehmim.
Free Cenk arkadaşlar. Free Cenk yazarak bulabilirsiniz.
Cenk yazıp biliyorsunuz.
Biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım.
Gerçekten.
La o ne lan?
Bak. Agresif hareketler sergiliyorsun.
Dur dur, Vural bir gör, gördüğü yere bakacağım ya.
Allah'ım öyle efekt. Tam olarak şeyin başında dediğim şey işte size pis ononu. Allah'ım öyle efektten öyle bir durdurdum ki. <laughs> İşte size pis ononu. Allah'ım öyle efektten öyle bir durdurdum ki. <laughs> Şey e, ne derler ona, tamam, psikolojik olarak psikolojik olarak şey olurum yani, tribe girerim.
Ne olacaksa olsun çıkıp gidelim. Saat kaç oldu? Saat vallahi en son
üç milyon T L verseler çeker misin? Yatarım orada üç milyon T L.
üç milyon T L harbi yatarım ben de orada yani.
üç milyon lira verseler yatağımı yorganımı alır orada kalırım.
Saat üçü sekiz geçiyor. Acil gidelim şuraya bakalım. Ya saçma sapan sol taraftan bak bir şey geçti ha. Yani vallahi sol taraftan bir şey geçti aşağının. Kanka şu aşağıya bir inebilsek artık. Bir bakabilsek şuralara.
<laughs> Yayın falan yaparım orada bak, yemin ederim. Ananı satayım, o ne lan?
<laughs> Vural'ın gözlere bak.
Tinerci falan olabilir mi? Tinerci falan olabilir mi? Tinerci falandır. Yani
Arkadaşlar hadi çıkalım, yayından devam edelim. Gelin en en korkunç yere. Şöyle Free Cenk yazarak gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi onun kamera şeyine geçiyorum. Onun yayınına geçiyorum. <clears throat> Herkes bekliyorum. Free Cenk gösterdiğim gibi arkadaşlar.
Ya Niyazi gel ya, bizi korkutma.
Aa oğlum Vural nerede harbi ya? Dur lan Vural. Vural nerede? Biz Vural'ı izliyorduk. Hı. Bugün. Heh.
Herkes anlatsın inanmama. Lan nasıl?
Tinerci falan olabilir mi?
Ses nasıl ama?
Tinerci falan olabilir mi? Tinerci falandır. Yani
Arkadaşlar ses bu kadar. Niyazi yaşıyor ya, içeride yatıyor.
Ben biraz yana, yana kaysana.
He?
Ben gözüküyor muyum? Kayar bakayım biraz yana.
Gözüküyor. Bak.
Oo, ben şunu şöyle bir kaldırayım.
Ya.
Abi kendine abone. <laughs>
Evet.
Var ya boğazım boğazım kurudu.
Su yok mu ya?
Ne taraf yapıyor.
ya tinerci ya da
Arkadaşlar oradaki sesi yapıyorum.
ne bileyim uyuşturucu falan kullanan hani insanlar böyle takılır ya sosyal
Dur bir bakayım ses nasıl.
Adamlar adamlar iyi yapmış.
Ay sesim çıkmıyormuş daha.
yerlerde falan. Belki de o an kafası güzel bir şekilde.
Bu olay hayatta
Ama korktum şu an, yemin ederim
Yok, sesim gelmiyormuş.
var ya herkes
korktum.
<clears throat>
anlatsın inanmama.
Bak yemin ederim korktum şu an.
Lan nasıl öyle bir şey olabilir ki ya? Acaba birisi kendi mezarına geldi desen. Lan senin bu saatte ne işin var? Saat gece üç. Yani ben inanmak istemiyorum ya. Harbiden ben.
Ses son ses değil mi?
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben Niyazi'ye inanmıyorum.
Vural sesi kısmış büyük ihtimalle çünkü sesi çoktu bunun.
Ha, ulan.
Niyazi nerede?
Niyazi tak topuk.
Ne oluyor lan?
Hangi ara oradan geldi?
Oğlum birisi ateş falan ediyor.
Birisi geçiyor dedi.
O da doğru.
Hangi ara oradan geldi?
Köpek değil oğlum, insandı.
O tarafa biz bayağı bir de gittik aşağı lan.
Ne köpek, insandı da yani şey olabilir mesela. Hani uyuşturucu falan kullanan birisi olabilir, orada tribe girmiş olabilir yani, ne bileyim.
Ben Niyazi'yi aşağıda gördüğüme eminim bu arada. Gerçekten aşağıda gördüm.
Kanka kalbime ellesene ya. Nasıl atıyor var ya tak tak tak.
Şu an birisi bana böyle yapsa altıma sıçmıştım bu arada.
<laughs>
Niyazi nerede? Niyazi'yi bulalım, defolup gidelim buradan, yeter.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi Niyazi'yi arayacağız. Onu bulmamız lazım. Tam olarak bunu araştıracağım. Size böyle tam bilgi sağlayacağım. Çünkü
Allah aşkına ekipten birisi telefon kullanıp Niyazi'yi arasın.
herkes buraya giren kesin görüyor diyor. Biz hiç inanmıyorduk. Niyazi şaka yapıyor zannediyorduk korkudan ama gerçekmiş. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bol like atın ve yorumlarda bildirin.
Sardı bu arada. Sardı ama tırstım.
Allah'a emanet görüşürüz. Bay bay.
Biraz tırstım bak bir tık. Bir de oraya bir ses efekti yapmışlar ya. <laughs> Tırstım bak, yemin ederim tırstım. İçim bir tuhaf oldu.
Açıklama. <laughs> Açıklama okuyacak şimdi. <laughs>
Arkadaşlar öncelikle merhaba, istediğiniz videoyu yaptım. Dediğim gibi videoda geçenler bizim ayarladığımız sahneler hafif korku veriyor <laughs> ya. Ya bu ayıp ya.
Yani o şey miymiş? Niyazi miymiş oradaki acaba yoksa?
Yok lan ne Niyazi? Görmedim, kıvırcık saçlı Niyazi mi olur?
Geri almak istiyorum.
<laughs> Korkumu geri almak istiyorum diyor. <laughs> Şu an korkumu geri almak istiyorum.
E, tamam, siz o yüzden öyle diyordunuz. Tamam, anladım. Şu an kurgu demenizin sebebi bu açıklama değil mi? Tamam, adam zaten kendi yazmış da. E, izlemesi zevkliydi ama bak bu da güzel. Mesela şu, hani e, film gibi düşünün. Hani filmde bir şeyler kurgulanıp çekilir ama sen izleyince korkarsın ya.
Aynen bak.
Sonuçta bir içerik. Ya yazmış yani buraya kendisi, bazen hani kendimiz ayarladık. Ee, arkadaşlar öncelikle merhaba. İstediğiniz videoyu yaptım. Dediğim gibi videoda geçenler bizim ayarladığımız sahneler, hafif korku bölümü yaptık. Ama güzel sardı ben. Beni sardı yani. Ama çok tırstım. İyi ki <laughs> şu iyi ki bunu okuduğum için çok mutluyum şu an. <laughs> Gerçek olmadığına inandık.
Ee,
Ama gerçek olsa bile ben direkt hani şeye bağladım, hani uyuşturucu kullanmış birisi gibi. Hani gece gece hani orada öyle duran birisi. Yani ne bileyim tinerci falan ya da.
Çorum'daki mezarlık olayı ne? Kuzey?
Ya vardı bir tane boş adam, bir kız.
Şu vardı.
Geliyor orada.
Ha, her gün geliyor. O şey rahatsız herhalde.
Bak şuraya kadar izledim.
Çorum'da mezar.